Evet efendim, komisyonda uzun süre görüşüldükten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na 2015 bütçesi geldi. Görüşmeleri büyük bir titizlikle izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Zaten komisyon üyemizsiniz. Evet. 2015 bütçesini deyince aklınıza ne geliyor? Halkımızı 2015 yılında nasıl bir bütçe bekliyor?
Evet, tabii bütçe deyince çok şey geliyor aklınıza. Yaklaşık bir ay bildiğiniz üzere Plan Bütçe Komisyonu'nda görüştük bütçeyi. Şimdi genel kurul dün itibariyle de genel kurul aşaması başladı. 22'sine kadar sürecek. Tabii bütçe önemli bir doküman. Öncelikle şunu söyleyelim. Biz bu sene hem öncelikle 2015 yılı bütçesini görüşüyoruz. Ama aynı zamanda 2013 yılının da kesin hesabını, yani bütçe uygulama sonuçlarını görüşüyoruz. İkisi birlikte. 2013 yılı bütçe uygulama sonuçlarını görmek için bizim Sayıştay raporlarına ihtiyacımız var. Biliyorsunuz Sayıştay Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapıyor. Bu bütçe hakkı dediğimiz vatandaşın ödediği vergilerin nereye harcandığını bilme hakkı. Bu açıdan bu önemli konu. Ama burada şunu söylemek lazım. Daha önceki senelerde, 2 sene önce Sayıştay raporları hiç gelmemişti. Geçen sene de içi boş olarak geldi. Ama bu senede gelen raporlardan çok sınırlı bir denetimin yapıldığı anlaşılıyor. 5018 sayılı kanunla aslında bütün bu denetimin, bütçenin hazırlanması, uygulanması, denetlenmesi konusunda çok net kurallar konmuştu. Ancak hala onlar uygulamaya geçmedi. Onu söyleyelim. O yüzden de Sayıştay'da bunlara ciddi biçimde eleştiriliyor. İşte yedek ödeneklerin aşılması %2 olması gerekirken en fazla onun biliyorsunuz 950 milyon civarında bir yedek ödenek konulmuştu bütçeye 2013 yılında başlangıçta ama sonra o 36 milyar liraya çıktı. Onun tabii nereye harcandığı, hangi bütçe onları bilmiyoruz. Bu bir gene ciddi bir sorun. Gene döner sermayeli kuruluşlar ki bu bütçenin %8'ini oluşturuyor. 35 milyara ulaşıyor büyüklüğü. Bunlar ciddi anlamda denetlenmiyor. Kurumların, dernekler, onlara yapılan bir takım hükümetten yapılan yardımların nerelere harcandığı konusunda sıkıntılar var. Gene Sayıştay'ın çok ciddi başka eleştirileri var kurum bazında da gerekli. Baktığınız zaman konu özellikle taşınmaz malların izlenmemiş olması, kıyılarla ilgili tespitler var. Bütün bakanlıklarda var. Bunların tabii düzeltilme ihtiyacı var. Yani biz mecliste 2013 yılı bütçesinin uygulama sonuçlarını görüşürken bunlar 2013'te nerelere harcanması öngörülüyordu? Nereye harcandı? Usule uygun olarak harcandı mı? Kamu zararı doğdu mu? Sorunlar hakkında ne işlem yapıldı? Bunları bilme hakkımız var. Kamuoyunun bunları bilme hakkı var. Onu söyleyelim. Bu açıdan da baktığımızda çok ciddi eksiklikler var. Hala genel bütçeli idarelerin, bakanlıklarımızın çoğu sadece sınırlı sayıda mali tablo verdiği için ciddi bir denetim yapılmamış. Raporlarda da eleştiriliyor.
Peki efendim, kesin hesapla ilgili bunları söyleyebilirsiniz. Peki 2015 bütçesinin gelir ve giderlerine baktığınız zaman gelirleri nasıl değerlendiriyorsunuz, giderleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu bir kere o soruyu hep bize soruyorlar. Bize bu bütçe ne getiriyor diye vatandaşlarımız soruyor. Biz de diyoruz size yeni hiçbir şey yok. Çünkü bütçe şu demek aslında. Kamu belli kaynaklara el koyuyor vergileme yoluyla. Sonra onları yeniden belli harcamalara dağıtıyor. Personel harcamaları, yatırım harcamaları, işte transfer harcamaları gibi. Bu açıdan baktığımızda yeni hiçbir şey yok.
Yani %3 artı 3 zam verildi memura ama enflasyon hedefi, hedeflenen enflasyon kadar ki biz biliyoruz hedeflenen enflasyon tutmayacak. Onun sonucunda ciddi bir mağduriyet oluşacak. Sonradan telafi edilmeye çalışılıyor ama onun telafisi mümkün olmuyor. Bir de zaten o enflasyon gerçek bir enflasyon değil, bir ortalama. Yani 450 maldan oluşan, malın ağırlıklı ortalamasından oluşan bir sepetten belirleniyor. Bu açıdan gerçekten personel giderlerinin arttırılmasına ihtiyaç var. Bakın kamuda bugün ciddi anlamda atama bekleyen insanlar var ve kamuda ihtiyaç var. Bugün Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarına göre Plan Bütçe Komisyonu'nda konuştuk. 120 bin civarında öğretmen açığı var. 300 bine yakın öğretmen bekliyor. Neden bunların ataması yapılmıyor? Gene aynı şekilde Tarım, Orman, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nda gene çok ciddi şey var, açık var ve diğer taraftan da ziraat mühendisleri, su ürünleri mühendisleri, veterinerler atanmayı bekliyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı arkeologlar, sanat tarihçileri atanmayı bekliyor. Bunların alınmasına ihtiyaç var. Gene aynı şekilde taşeron uygulama devam ediyor. Halbuki biz taşeron, kamuda taşeron olmamalı, bütçede taşeron uygulama kaldırılmalı diyoruz. Devletin işini memuru ve işçisi yapmalı. Bunları memur ve işçisine gördürme yerine dışarı hizmet alımıyla yaptırılması yanlıştır. 4C'liler kadro bekliyor, hala kadroya alınmadı. Emeklinin maaşından sosyal güvenlik destek primi kesintisi yapılıyor. Yeniden çalışırsa emeklilik sonrası o devam ediyor. Bütün bunların hepsini söyledik mecliste, gündeme getirdik ama kabul olmadı. Diğer taraftan vergiler alanında baktığınızda ciddi dolaylı vergilere, mal ve hizmet üzerinden alınan KDV ve ÖTV'ye ağırlık veren vergi yapısı devam ediyor. Bunun değişme vergi, bir vergi reformuna ihtiyacı var Türkiye'nin.
Evet efendim, gelirler.
Çünkü bu vergiler adaletsiz olan vergiler. Ödeme gücü ilkesine göre çok kazanandan çok, az kazanandan az alacak bir vergi reformu olmalı. Ve dediğim gibi sadece harcamalar üzerinden alınan dolaylı vergi değil, dolaysız vergi, gelir üzerinden alınan vergilerin arttırılmasına ihtiyaç var. Yani Türkiye'nin yapması gereken bir vergi reformuyla gerçekten ülkede vergileri toplamak ve onlarla daha nitelikli ve daha kaliteli kamu hizmetlerini sağlamak. Eğitimde, sağlıkta, diğer bütün alanlarda. Gene aynı şekilde sorduğunuz ne getiriyor diye, mesela yatırım bütçesinde ciddi bir artış yok. Aşağı doğru iniyor. Geçen sene bir yükseliş oldu kamu yatırımlarına, tekrar aşağı doğru iniyor. Bütün AKP dönemi uygulamalarında yatırımlar, kamu artık yatırım yapmıyor, kamu özel ortaklık modeli özel sektöre yaptırıyor. Halbuki altyapı yatırımlarını eğitim, sağlık, enerji, ulaştırma gibi temelde kamu yapmalı. Özel sektör daha çok dış ticarete konu olan sektörler dediğimiz imalat sanayi sektörlerine girmeli. Üretim yapmalı, istihdamı arttırmalı, ihracat yapmalı. Açıdan bu modelin sıkıntıları var. Transfer harcamaları konusunda baktığınızda sosyal güvenlik sistemindeki açık devam ediyor. Ama bunun temel nedenlerinden birisi kayıt dışı ekonominin hala büyük boyutlarda olması. Yani genel şekilde tarımsal destekleme ödemelerinde çiftçiye, hayvancıya normalde %1'lik bir vaat var biliyorsunuz. 2006'da çıkan Tarım Kanunu 20. maddesi.
Tarımsal destekleme ödemeleri milli gelirin %1'inden az olamaz diyor. %0,5 veriliyor. Bütün bunlara baktığımızda verilen bir şey yok. Ama öbür taraftan da işte son derece israfa yönelik olan uygulamaları, harcamaları biliyorsunuz işte bu kaçak saray hikayesi. Maliye Bakanı 1 milyar 370 milyon olarak açıkladı. Ki çok daha yüksek bir boyuta çıkacağı söyleniyor. Başbakanlık için yapıldığı söylendi. Cumhurbaşkanı el koydu. Yeni bir uçak alımı var. Yeni Maliye Bakanı 185 milyon dolar dedi ama çok herhalde çok daha yüksek olacak. İçine yani tefrişiyle ve güvenlik donanımıyla, yani baktığınız zaman bir tarafta bütçe içinde bütçe dengesini sağlayayım deyip bir taraftan müthiş bir israf içine giriyorsunuz. İtibar böyle saraylarla, binalarla olmaz.
Yani
İtibar nasıl olur? Bu ülkeyi güzel yöneterek hesap verilebilir olmak. Yani bu ülkenin kaynaklarının en iyi biçimde kullanılmasını, ekonomik belli alanlara, ekonomik etkinlik, ekonomiklik, verimlilik ölçütlerine göre kullanılmasına ihtiyaç var. Kaynakların 50 önceliklere tahsis edilmesine ihtiyaç var. Çünkü bütün toplumun gözü burada, yani toplum durumunun iyileştirilmesini istiyor.
geniş toplum kesimlerine bir şey getirmeyen bir bütçe diyorsunuz kısaca benim anladığım.
Hiçbir şey getirmiyor ve dediğim gibi yani gerçekten de baktığınızda bu işin sıkıntılı, yani bu özellikle bu yapılan bu kaçak saray hikayesi ki hukuka aykırılığından başlayarak çok ciddi toplumda tartışılıyor. Yani parlamentoya olan güven, toplumun içinde toplumun kendisini yöneten insanlara güven duyması için öncelikle açıklığa, şeffaflığa ve hesap verilebilirliğe ihtiyaç var. Demokrasi de bu demek.
Evet, peki bu bütçede bunları görmüyor.
Bu bütçede baktığımızda bunlar eksik. 5018 sayılı kanunla ve Sayıştay Kanunu'nda öngörülen denetim de dediğim gibi yeteri kadar yapılmış değil. O zaman toplum da sonuçta vergilerin nereye harcandığını yeteri kadar bilmiyor. Onun hesabını soramıyor. O zaman biz bu ülkede demokrasiyi kökleştiremeyiz. Gerçek bir demokrasi için buna ihtiyaç var. Yani yöneten herkesin, sorumluluk makamında olan, kamu kaynaklarını kullanan herkesin bunun hesabını vermesine ihtiyaç var. Böyle bir sistemi kurma ihtiyacımız var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Plan Bütçe Komisyonu'nda, Genel Kurul'da da bu konuları gündeme getiriyoruz. Hem bu konuya ilişkin, bu denetimlere ilişkin eleştirilerimizi, hem toplumun sorunları, neler yapılması gerektiğini söylüyoruz. Yapıcı bir muhalefet anlayışı içindeyiz. Eleştiriyoruz ama aynı zamanda ne yapılması gerektiğini de söylüyoruz. Çünkü sonuçta bu ülkenin iyi yönetilmeye ihtiyacı var. Bu ülkenin insanların refahının artması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak da dediğim gibi hem ekonomiyi geliştirecek, üretimi arttıracak, milli gelir arttıracak hem de daha adaletli, daha eşitlikçi bölüşüm ilişkisini sağlayacak bir bütçe perspektifine ihtiyaç var. Ve bu konuya ilişkin olarak da yaklaşık 380 sayfalık bir muhalefet şerhimiz oldu. Orada da konuları ayrıntılı bir biçimde ortaya koyduk, açıkladık, nelerin yanlış olduğunu ve nelerin yapılması gerektiğini söyledik.
Çok çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.